Şu an.
Şimdi çek Miraç. Tam çek.
Çekiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kalkıyoruz lan. Çok hızlandık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kalkıyoruz.
Kalkıyoruz. Kalktık.
Evet, şu an kalktık.
Aa. Bu arada gözünü kapatınca başın dönmüyor. Anne ben tutacağım.
Şimdi çok yüksekler.
Ben tutacağım. Anne ben tutacağım. Oha.
Daha da
Oo, başım dönüyor lan. Kalkarken benim çok böyle başım dönmedi. Allah. Gökyüzündeyiz Allah, ne oluyor? Niye iniyor? Anne bu uçak niye inmeye çalışıyor? Bu uçak
İnmiyoruz ki, yükseliyoruz anneciğim.
Yükselmiyor gibi.
Yükseliyoruz. Sen tam tut şeyi, telefonu.
Ay iniyoruz.
Telefonu tutamıyorsun.
Anne tutuyorum.
Oradan tut. Çok güzel şu anda.
Çocuk aşağıya baksa korkar. Şu an biraz daha yükseliyoruz değil mi?
Ama sen telefonu düzgün tutmuyorsun Miraç. Tam oradan tut.
Sadece ben kalkış anını çekmek istedim.
Ama biraz da nasıl yükseldiğimizi görelim.
Ay.
Yeter artık.